Melih Altınok, Kara Murat Kara Şövalye'ye karşı. Eski Papa Francis'in son planı Türkiye'yi ziyaret etmekti. Ömrü yetmedi. Yerine gelen Papa Leo, selefinin vasiyetini yerine getirip Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Ankara'da özel bir törenle ağırlanan Papa, akşam saatlerinde İstanbul'a uçtu. Papa bugün Sultanahmet Camii'ni ziyaret edip Hristiyan topluluklarla buluşacak. Ayasofya Camii ise bildiğiniz üzere tadilat nedeniyle kapalı. Ama dert değil. Zira Papa, helikopterle Hristiyanlığın en önemli dini merkezlerinden olan İznik'e gidecek. Papa'nın Türkiye programı, yarın İstanbul Volkswagen Arena'da düzenlenecek ayinle sona erecek. Papa, 30 Kasım'da Türkiye'nin ardından Lübnan'a geçerek resmi ziyarette bulunacak. Katolik Hristiyanların dini liderinin, Müslüman dünyanın en özgür ve prestijli ülkesi olan Türkiye'de ağırlanması güçlü bir mesaj. Sokaklarında ırkçılıkla harmanlanmış İslamofobinin tırmandığı Hristiyan dünyası, laikliğin Türkiye'de, sözde değil özde, yaşandığını görme fırsatı bulacak. Kadri pek bilinmeyen İznik'te Papa'nın ziyaretiyle dünyaca tanınacak. Bu ilgi, 325 yılındaki 1. Konsil'in yapıldığı düşünülen bazilikadaki arkeolojik kazı için de şüphesiz bulunmaz fırsat. Hepsi bu. Hayal aleminde mi yaşıyorsun, diyorsunuz. Evet, görüyorum, birileri Papa'nın ziyaretini, son Haçlı Seferi olarak ilan etti bile. Yeniden Refah Partisi Milletvekili Mehmet Aşıla, İznik'ten Sultanahmet'e uzanan kutsal vatan topraklarımızda, yabancı bir dini otoritenin resmi törenlerle karşılanıp ağırlanması bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin iradesine meydan okumaktır. Papa'nın gelmesini kim istedi, neden İznik? Bu sorunun ya bir cevabı yok ya da cevaplamaya cesaret edilemiyor, diyor mesela. Son Haçlı Seferi'nde yeniden Refah'la ittifak yapan diğer grup ise, sıkı Kemalistler. Rahibeler İznik'e doldu. Osmanlı'nın da Atatürk'ün de izin vermediğine AKP izin verdi, diye söyleniyorlar. Aşıla'nın, cevabı yok, dediği soruyu da emekli Amiral Cihat Yaycı göğüslüyor. Kim olacak, Fener Rum Kilisesi Başpapazı Bartolomeos çağırdı, diyor. Ardından Kara Murat gibi, gavura, vururcasına yükleniyor ama kime vurduğu pek belli değil gibi, hangi yetkiyle bunu yaptın papaz? Aynısını bir Türk imam yapsa ortalık ayağa kalkardı. Laiklik diye bağıranların hepsi nedense papaz söz konusu olunca sessiz.